Zyra'yı çektik. Bana vurduğu için kulede ona vurdu. Tutuşturu attım. Gitsin halletsin bizim çocuk. W'de de geri çıksın. Kanka geri çıkabilirsin. Çıkmayacaksın mı? Geliyorum. Geliyorum. Çok güzel. Devam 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 devam. Öldü öldü öldü. Adamsın lan sen. Biz o yüzden hata yapabiliriz. Ama onların hata yapma şansı yok. Aynı bu şekilde. Bu şekilde hata yapma şansları yok. Hemen ağızlarına vurduk. Bizim çocuk kaçsın. Hepinize selam dostlar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte destekte Blitzcrank oynayacağız ama çok şerefsiz bir Blitzcrank oynayacağız. Şimdi buradan gideceğiz. Şuraya geçeceğiz. Burada bekleyeceğiz. 26-27. saniyede şuradan gelip bu rakibin redini çekeceğiz. Büyük ihtimalle bot lane tarafından başlayacaktır yine. Onu çekeceğiz. Biraz da geriye düşüreceğiz. Sonra da kaçmaya devam edeceğiz. İnşallah yakalamazlar bizi bakalım. Şimdi göreceğiz. Rünlerde hemen bahsedelim. Buzul takviyesi, hextech sıçrası, peksimet teslimatı, kozmik sezgi, kemik zırh ve gözü kara girdik. Karşımızda Caitlyn ve Zyra var. Zyra'nın çiçekleri bizim için sıkıntı, büyük sıkıntı hem de. Ama Zyra oynamayı bilmiyorsa biz kazanıyoruz. Zyra çok iyi oynuyorsa biz kaybediyoruz lane'i. Öyle söyleyeyim. Ama olayımız dediğim gibi şerefsizlik yapmak, şerefsiz olmak. Hemen Q'yu açtık şuradan. 26-27 geçiyor. 30 geçiyor. Şu an yardıma başladılar. Vurmaya başladılar. Buraya geldim. Buradan içeri totemimi attım derken kimse yok. Evet. Bütün şeyimiz boşa gitti. Olsun, dert değil, hemen top lane'e çıkalım. Bot lane'e inelim. Buradan başlamadı garip bir şekilde. Selamun aleyküm. <laughs> Şöyle yavaştan oynayalım. Zyra'nın çiçekleri bizim için büyük sıkıntı ama sen o araya girersen derken çekemedik. Bir saniyelik bir hatası olduğunu değerlendiremedik. Minyon geldi önümüze. Hiç sıkıntı değil. Şöyle yavaştan oynayalım. Aa, boş atıyorum ya bak. Çıldıracağım şimdi. İyi. Zyra da boş attı. Direkt üstlerine atlasak acaba Tristan'ı 3 levelde kesebilir mi Caitlyn'i diye düşünmüyor değilim. Kesebiliyorsa iyi olur. Ya Caitlyn şu an minyon arkası oynamıyor. Büyük ihtimalle Blitzcrank'e karşı oynamayı da bilmiyor diye düşünüyorum. Şunu alalım.
Zyra'yı çektik. Bana vurduğu için kulede ona vurdu. Tutuşturu attım. Gitsin halletsin bizim çocuk. W'de de geri çıksın. Kanka geri çıkabilirsin. Çıkmayacaksın mı? Geliyorum. Geliyorum. Çok güzel. Devam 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 devam. Öldü öldü öldü. Adamsın lan sen. Gördüğünüz gibi Zyra çiçeği biraz geç çıktığı için bizden önce geldi. Zyra'nın çiçeği çıktığında bana vurduğu için de kule Zyra'ya vurdu. Çok güzel oldu bu. Kanka ben vuramıyorum çünkü şeyim yok. Yüküm yok şu an. Şöyle seninle birlikte hızlıca ittirmeye çalışayım ben senin için. Heh, tamam. Hemen şu canı çok olana vurmaya çalışayım. Sana hemen şunu aldırayım. Şuna bir tane düz vuruş atayım. Base atalım. Base atalım. Base atalım. Çok güzel oldu bura. Base at, base at. Şu an ilerlemek istemiyorum o büyük minyon için. Beleş hasar yemeye gerek yok. Zaten ölmeyecek. Şöyle biraz geride bekliyorum. Şunu alalım. Şuradan Q'ya verelim. Bir yerdeki Caitlyn'in şeyi bu arada. Zyra'nın şeyi diye basmayalım. Karambole gideriz. Tamam. Şimdi. Caitlyn minyon arkası oynamayı bilmiyor arkadaşımız. Zyra biraz biliyor. Şu çiçeğe basarsam ölür. Evet. Şöyle yapacağız. Her üstüne yürüdüğümde böyle geriye doğru adım atıyor bunlar. Şöyle bir deneyelim. Ta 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 ta. Geldim. Kanka ben öldürdüm kendimizi ya. Yanlış yaptım ya. Lan oğlum yürüsene karakter. Ana slow'a bak. Oğlum bu niye yürümüyor? Lan çar yürümüyor. Çar yürümüyor. Hızlanalım. Aha minyon. Allah belanı versin. Adam o kadar odaklandım ki minyonu görmedim önümdeki minyonu. Dur dur tamam halledeceğiz. Bunlar fail, bunlar olur. Bunlar olur. Biz bir iki hata yaparız onlar alır. Ama bizim onların tek hatasında onlar mezara gidiyor. Biz o yüzden hata yapabiliriz. Ama onların hata yapma şansı yok. Aynı bu şekilde. Bu şekilde hata yapma şansları yok. Hemen ağızlarına vurduk. Bizim çocuk kaçsın. Ben de kaçacağım. Ben şuna bilerek oturdum ki bana vursun diye. Ben ölmem de Zyra'nın bak ne kadar çok yavaşlıyor. Bak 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 bak. Yürüyemiyorum. Allah seni kahretsin. Yürüyemiyor Çar. Oha. Şöyle pinkleyeyim ben. Kanka ben çok geride kaldım. Bak bak Çar yürümüyor.
Volibear buradaymış. Kanka gel şunu al ya. Atla şuraya ya. Tamam, bunu aldık. Bunu da alacağız. Buradan bunu da alacağız. Bir dakika, ben onu zıplatacağım bir dakika. Bir dakika. Hop, zıpladı havaya. Yavaşladı da. Ründen dolayı. Çok güzel. 10 numara 5 yıldız oldu burası. <coughs> İki kere kendi karakter kendi kendini öldürttü. Bak ben öldürtmedim. Ya Zyra'nın slow'unu yiyoruz. Zyra'nın slow'u bitince bizim slow'umuz devreye giriyor ve karakter yürümediği için ölüyoruz. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Ya şu Peksimet'i içeyim. Gerçi şimdi içmeseydim keşke. Neyse. Zyra'nın ultisi biraz sıkıntı. Şöyle farmları alsın bizim çocuk. Kuleye çok vuruyorlar. Bu öldü. Bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü. Şöyle zıplattım sana kanka. Efsane. Bak şimdi. Caitlyn ve Zyra var karşımda. Ben Blitzcrank oynuyorum. Eğer ki adamlar range'ini korumayı bilseydi, Zyra biraz önüme doğru şey atsaydı, çiçeklerini açsaydı, ben kesinlikle çaresiz kalıyordum bu arada. Kesinlikle çaresiz bir Blitzcrank'tim. Yani bomboş bir Blitzcrank'tim. Ama Zyra da oynamayı bilmediği için, Caitlyn minyon arkasında oynamayı bilmediği için ve Caitlyn sürekli range'ini koruyamadığı için biz kazanıyoruz burayı sürekli. Anlayacağınız şey o olsun. Ben buradan hemen şu büyük minyonu senin için alayım kankam. Şöyle şuna vurayım. Sonra şuna vurayım. Buraya geliyor atayım. Şuradan şunu çekeyim. Ah, ucunda kaldı. Ucunda kaldı. Eskiden olsa çekiyordu onu. Kanka bu niye böyle oynuyor? Biri mi geldi acaba? Oynar mıydık ama? Benim Q geliyor. Bak şimdi. Şöyle. Bu öldü gene. <laughs> Bu gene öldü. Öl la. Çok güzel ama bizim çocuk da öldü. Neyse ben de çıkıyorum kanka. Bay bay. Bizim çocuğu da yatırdılar aşağı ama olsun. Bu gene öldü. <laughs> Tamam, biz base'imize gidelim. Hemen paramızı harcayalım. Saldırı şartı geldi bana. Tamam tamam. Tamam. Ah dur. Bir dakika. Oh ah uh ah uh. Manam yetiyor mu bilmiyorum. W açmıyorum o yüzden. Kanka gene de öldün ya, biliyor musun? Ben şöyle vurayım da çıkayım, ben base atayım hemen. Gelmezlerse arkadan gireriz. Tutuşturum var, flash'ım var. Gelmiyorlar. Bence Zyra'ya dalalım önce.
Şunu aldık. Bunu da aldık. Çocuk öldürecek bizim. Şöyle sana attım şeyi. Öldürdün dostum. Aferin sana. 2'de 2. Efsane. Flash'ıma gerek yoktu ama kuleyi almasınlar diye attım. Gene de kuleyi aldılar. Ona yapacak bir şey yok artık. E'yi güçlendirmemi istiyor. E'yi güçlendirelim. Mid'deki kuleyi açtılar. Bence bu kuleyi alalım. Bu kuleyi alalım. Kuleyi alalım. Oradan mid'e bakalım. Allah belanı kule. 10 numara bir oyun geçiyor şu an bizim için. Hemen. Ama desteğiz. Herhangi bir sıkıntı olursa taşıyamayacağımızı bilmenizi isterim. O yüzden yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle Zyra'yı yine çektim. Tutuşturdu, attım, öldürdüm kanka. Öldü o herhalde. Ölmedi. Bomba ölecek. Bomba ölecek. Güzel. Tamam, ben çıkıyorum. <laughs> Ah, Lux gelmiş. Ben bunu beklemiyordum ya. Biz gidecektik Lux'a ama Lux bize gelmiş. Red'i de var. Yavaşlata yavaşlata kesecek onu ya. Yapacak hiçbir şey yok ona. Tamam, buradan midden Lux'ı keselim. Geliyorum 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 geliyorum. Aa, burada kaç kişiler lan onlar? Yürümedi, durdu ve Q attı bana. Valla benim yapacak hiçbir şeyim yok burada. Kaçmaya çalışayım şöyle de. Flash attı biri. Kim attı bilmiyorum. Ya gerçekten çok şanssız oldu ya. Herif durdu ve Q attı ya. Durarak Q attığı için tutamadım onu. Ölme ne olur. Keşke Lux'ı kesebilseydik. Tris, sen botu it kanka. Şöyle yazalım. Kanka burada neden şey yapıyorsun ki? Bak Allah'ını seversen ya. Adamı çekmişim, burada yazı yazıyor, base atıyor kanka. Adam bu kadar mal işte. Böyle mallar doğuruyor insanlar ya. Gerçekten bak. Orada base atmak yerine adamın kafasını atlasa Lux'ı keseceğiz. Manası yok, bir şey yok. Tamam, beni görmediler.
Oğlum canım gitti lan. Aha. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaç kanka kaç. Benim canım yok. AFK'yim yazdı ve bıraktı. Ben bu videoyu atacağım bu arada. Bu videoyu ben paylaşacağım. Ben elimden geleni yaptım. Bak ADC'miz çok iyi durumda. Ben kastırdım adamı. Ama takımda diğer insanlar kötü oynadığı için mecbur kaybetmek zorunda kalıyorsunuz bazen. O da destek oynadığınız için bu şekilde. Yapacağım hiçbir şey yok. Dedim az önce de. Ben dedim bu kadar kastırdım bu adamı. Kaybedersek de bizim elimizde değil. Biz çünkü taşıyamayız şu an ya. Blitzcrank ne yapabilir ki yani? <clears throat> Bu videoyu atacağım ben. Buna bir Dominik lazım. Dominik al. Hemen bu kuleyi indirelim. Burada ben WA'yi de atacağım. Ne kadar hızlı alırsak o kadar iyi. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Onlar bırakmayacak orayı çünkü. Devam et, devam et, devam et. Biri gelirse de çekeriz, öldürürüz. Tutuşturum bile var. Devam et, devam et, devam et. Kurtçuklarımız da var 3 tane. Hepsi orada. Hepsi orada. Çok güzel. Devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et. Ya da tamam çık çık. Tamam şimdi çık şimdi. Çık şimdi. Oğlum o adamlar ejder alıyor olsaydı seni patates ederlerdi orada, öyle bir W yok bu arada. Vur vur vur. Abi bizim Volibear sadece kaçıyor. Volibear diyorum. Viego. Bunu yapacağım bir şey de yok artık. Gerçekten bilmiyorum. Buraya oynamamız lazım. Bu öldü. Devam et, devam et. Nasus'a baksana. Gel bebeğim gel. Nereye ulti atıyorsun? Sen mi atıyorsun ben mi atıyorum ultiyi? Gel gel. <laughs> Kolumu ağzına soktum mal. <laughs> Tristana'ya diyelim ki gel mide. Mide gel Trisçim. Trisçim yazayım. Trisçim yazayım, biraz sevinsin çocuk. Gel gel. Yok yok. Oradan oraya gitme, oraya gitme. Yok, Trisçim yazdım ama işe yaramadı. Nasus'la oynayalım. Nasus arkadaşımızla oynayalım. Nasus Teo iyi olduğu için şu an. Bir dakika kanka, ben supportum alt üst ve. Bir dur lan, çocuğu bırak, o kuleyi alacak o. O kuleyi alacak, alacak. Kanka sana attım şeyi. Kanka bu sürekli can çeke çeke. Da çektim bunu. Bunu aldım. Bunu aldım. Ben ölüyorum mu? Flash at. Flash at. Bir şeyler dönüyor etrafımda. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Cana bak. Ölmedim. Çok kötü oldu bu. Valla ben base'e koydum kanka. Ben base'e koydum. Vallahi karışmam. Hemen şuradan şövalye. Ben zaten zor kötü kurtuldum orada. Hemen top lane'e çıkalım. Top lane'e Jackson almasına izin vermeyelim. Tutuşturum var. Kesebilirim bile. Ama alacaktır ya burayı. Kanka. Ya son kez. Valla birine tutuştur. Hayır hayır, ölmeyeyim ölmeyeyim. Bizim çocuğu da öldürttüm yanlışlıkla ya. Lazım 170. Öyle bir şey işte. Baron alıyorlar. Kanka burayı sattınız sanki. Çocuğun teleportu yok. Baron da gitti. Ah be. Alırız alırız. Ejder var. Tris gel. Oğlum buna vurma. Allah seni ne yapsın ya Tristan'a. Öl amına. Öl! Çabuk öl. Oğlum bizim Pantheon'u yediler lan orada. Ejderi saldık. İtem bitti ya. Bir base atalım. Ya Nasus'a mı bağlasam, Tristana'ya mı bağlasam bilemiyorum şu an.
Tris'e şimdilik bağlayayım. Tris'e şimdilik bağlayayım. Aa, bottaki adam tek başına. Caitlyn'cim merhaba, sen base atmayı mı düşünüyordun? Düşünmüyormuşsun. Tamam, yakaladım gene de seni. <laughs> Vallahi güzel oldu bu. Nasus da gelmiş buraya. Aa, bot top lane gidiyor. Bir tane yalandan zırh alayım da. Şunu şuna bağlayayım. Neredeymiş lan bu? <coughs> Güzel, burayı kazandık. Bizim ADC'yi güzel kastırdım ben. Nasus da zaten kendi kasmış. Mid zaten trolldü. Aha. Oo! Of, yetişmedi ya, çok ucunda kaldı. Bizim Nasus'a yardım edelim ben biz. Vallahi ona tutuştur attım ben. Bu öldü. Diğer onu da çektim. Ne oldu oğlum, orada nasıl öldünüz siz ya? Oğlum orada nasıl öldünüz? Açıklayın biriniz ya. Orayı ben bıraktım gittim öbür adamı kesmeye. Oğlum adam öldürdü lan. Riley'si var.
Ejderi almamız lazım. Allah'ım ejder ya. Beni mahvettin ejder ya. Oğlum o base attı. Bir gider misin başımdan kardeş? Çok bir işe yarıyormuşsun gibi bir de artistlik yapıyorsun. Oyun bitti herhalde. Aynen. Valla elimizden gelen buydu destek olarak. Yapacağımızın en iyisini yaptık bence. Daha da elimizden bir şey gelmiyor. Kaybettik ama güzel bir oyun oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Valla ben eğlendim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.